Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda GitHub Actions üzerinde YAML file'larla oynayacağız biraz. YAML file üzerinden işte nasıl yapılır, ne özellikleri vardır, bunları anlatmayı hedefliyorum. Bunun haricinde kanalda iki tane daha video var. Bir tanesi GitHub'ın, GitHub Actions'ın mantığı, e, ilk video. Bu ikinci video ve bunun öncesinde de bir YAML yazış şekli nasıldır diye bir video çekmiştim. Yani YAML'ı öğrenmek de güzel bir seçenek. Eğer bunları bilmiyorsanız veya bu videoyu ilk defa görüyorsanız o videoyu izlemenizi öneririm. Burada takip etmemiz gereken şey, ben de tabii ki her şeyi bilmediğim için Workflow Syntax olan sayfa ve burada event kısmı var. GitHub Actions'da şunu bilmeniz lazım. Bu eventsleri. Siz bir workflow, yani pipeline, işte farklı farklı isimlendirmeler olabiliyor uygulamadan uygulamaya. Bir pipeline yazarsan, yazarken bunu nasıl trigger ettiğiniz, yani tetiklediğinizi karar vermeniz lazım. Mesela burada events that trigger workflows dediği şey, burada GitHub'ın içerisinde hangi eventler var? İşte pull request gibi, issues gibi, fork gibi veya işte burada push gibi, workflow call, workflow dispatch ve workflow run gibi veya schedule gibi event type'ları var. Bunları okumanız veya işte internetten bir şekilde öğrenmeniz lazım. Bu ne demek mesela? Push'a girerseniz buradan bakarsanız burada açıklamasını yapıyor ama olay şu. Herhangi bir commit'i push ettiğinizde bu workflow'u trigger eder, tetikler. Yani her commit'te sizin bu workflow tetiklensin istiyorsanız push yazmanız lazım gibi. Veya schedule yazarsınız. Cron job'ları biliyorsunuzdur. İşte şu saatte mesela haftanın beş günü saat on yedi otuzda veya ayın on yedisinde, her neyse, bu cron açılımını şu an bilmiyorum. Bunu çalıştır gibi kendi kendinize schedule oluşturabilirsiniz. Burada önemli olan workflow call'la reusable, burada yaz-, yazıyor mu? Tekrar kullanılabilir workflow'lar oluşturabilirsiniz. Bu da nedir? Örnek veriyorum, sunucuyu update etme ile alakalı bir workflow oluşturursunuz. Sonrasında kendi kullanacağınız başka bir ana workflow'da onu çağırırsınız. Böylelikle bin satır bir şey yazmanıza gerek yok. Kimisini oradan çağırarak bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada reusing workflows diyor. Workflow <laughs> dispatch var. Workflow dispatch ise manuel trigger etme. Manually running a workflow diyor burada gördüğünüz gibi. Bunu yazdığınızda da manuel trigger edip, e, tetikleyebiliyorsunuz. Ya burada daha fazla şey var tabii. Pull request var, işte pull request review var. Hani biraz bunlar fantezi, e, hepsine bakmak. Mesela deployment var. Yani güzel bir şey. Gördüğünüz gibi on deployment diyorsunuz. Yani deployment yaptığınız zaman mesela farklı farklı özellikler açılıyor. Bunları görebilirsiniz vesaire. Şimdi workflow syntax'ine geçersek, burada bakın syntax'in nasıl olduğu görünüyor aslında. Burası böyle devam ettiğini, yani böyle okursanız daha mantıklı olur. Bakın olay şöyle başlıyor. Workflow'un name'i, run name bence çok önemli değil.
Sonra on event on, on şeyi geliyor. Sonrasında bakın, ondan sonra event name seçmeniz lazım diyor. İşte burada ekstra şeyler var ama genelde işte push, bakın on push, on burada tekrar yazmış push, pull request, pull request target, paths, paths ingo, ignore veya işte on workflow call, on workflow run diyor mesela. Bu, bunu az sonra yazacağız zaten. Sadece burada seçeneklerin var olduğunu gösteriyorum. Bakın, sonra on'la aynı seviyede permission var. Permission'ı vererek mesela bazı GitHub Actions pluginleri kullandığınızda bu permission izni isteyecek. E N V environment'ın kısaltılması. Eğer hani pipeline seviyesinde bir environment tanımlamak istiyorsanız bunu yapacaksınız. Sonra default kısmı var. İşte burada default shell'i vesaireyi e, belirtin demiş veya working directory'yi harici olarak belirtebilirsiniz vesaire. Concurrency, işte bir tane cancel in progress yazıyor. İşte mesela bir tane pipeline, yani workflow başladı, yeni bir tane daha gelirse eskisini e, iptal et gibi. Ve ana burada işimiz jobs kısmı. Jobs'a gelince işte jobs'un içerisinde mesela name varmış, permission needs, if varmış, runs on environment, output, yine burada bir environment yazıyor E N V olarak, defaults, yani gördüğünüz gibi şeyler var. Bakın, steps var. Sonra steps geliyormuş. Steps'in içerisinde şu asterisk var, array, yani birden fazla array yazabiliyorsunuz. I D, if, name, use, run, working directory gibi şeyler var. Sonra jobs'un içinde yine timeout diye bir şey varmış. Strateji diye bir şey varmış. Continue on error kısmı varmış. Hata yaptığında da devam edebilsin diye. Normalde pipeline'da hata olursa biliyorsunuz pipeline'ın fail etmesi lazım. Burada container'larla alakalı var. Ubuntu Runner gibi şeyler var. Burada direkt container'ı belirleyip çalıştırabiliyorsunuz. Bunu belirtiyor. Sonrasında services kısmı var. Bunu ben fazla kullanmıyorum, o yüzden geçtik. Sonra use kısmı var. E, bunu da zaten e, şey kısmında görebilirsiniz. Genellikle action'larda vesaire de oluyor bu. Mesela bir workflow'u e, çağırmak için kullanabiliyorsunuz. Reusable workflow'ları. İşte with'le de bunun mesela username e, input'u lazımsa e, bunu e, çağırabiliyorsunuz gibi gidiyor. İşte secrets vesaire var da bunlar şimdi detay. Bu secrets inherit'le mesela şunu açıklayayım direkt bari. Bir tane job'unuz var. Bu job aslında reusable, yani tekrar kullanılabilir bir workflow'u trigger ediyor, yani tetikliyor. Ama siz diyorsunuz ki secret, yani bu hangi workflow'sa o workflow'daki secret'leri de ona inherit, inherit miras bırakmak. Yani o yüzden ona da pass ediyorsunuz, ona da aktarıyorsunuz gibi anlayabilirsiniz. Yani bunu uzun anlattım yine. Buradaki amacım şu, bir şeye takıldığınızda buradan geleceksiniz, bakacaksınız. Ben yanlış anlatırsam geleceksiniz, buradan bakacaksınız, anlayacaksınız. Şimdi hemen mesela hemen şuna geçelim. Neydi? İlk önce name yazabilirdik. Name'i buraya da yazabilirim, buraya da yazabilirim.
Önemli değil. GitHub Action Workflow Video iki dedim mesela. Video iki. Sonra ne geliyordu? on geliyordu. Sonra ondan sonra seçenekler vardı burada. Mesela push, pull request, workflow call vesaire vardı. Ben hemen burada mesela ne yapalım? Mesela push yazalım, tamam mı? Push'tan sonra bakın burada yine bir özellik. Bakın şurada branch tags, branch ignore gibi şey var. Buradan okuyabilirsiniz tabii. Mesela push ettiğinizde her şeyde çalışabilir bu. Veya siz buraya burada söylenilen gibi branch'i yazarsınız ve sonrasında da e, şuradan bunun auto detect'ini fazla sevmedim ya. Şuradan Y M L diye bir değiştirsem, bir saniye. Şunu şuraya bir move'layayım bakayım. Ben şu, buradan çalıştıracağım şimdi. Ha, tamamladı da durun. Bari ana temel şey çıkartmış olsun. GitHub Actions, Ops, Actions, Workflow. Şimdi e, sanırım şeyde çalışmadı daha demin. Workflow Video iki. Şuradan YAML'dan yine ben GitHub Actions'a çevireceğim ama bu. on yazmıştık. Sonra neydi? Push diyordum. Push'tan sonra branch yazabilirsiniz. Branch'ten sonra mesela sizin branchleriniz vardır. Hmm. Mesela şu anda main branch'i var. Veya bunu master. Yani bu demek oluyor ki main ve master branch'inde push geldiğinde bunu çalıştır. Yani çok zor bir şey değil. Pull request yazabilirsiniz. Sonrasında mesela bunu da açıp types'lar var. Buradan bakabilirsiniz pull request'te neler var vesaire diye. Pull request'e geldik. Şurada types var zaten. Şurada types kısmı var. Yani event name ve types kısmı. O yüzden types oradan geliyor. Yani types open yazarsınız buraya. Pull request açıldığında çalıştır gibi bir şey olabilir. Yine istiyorsanız buraya branch yazabilirsiniz. Derseniz ki sadece main'e pull request açtığında yap. Sonra ben burada demiştim ki workflow call ve workflow, işte burası önemli. Workflow call şunu demek istiyor. Diyorsunuz ki ben bu workflow'u, şu an oluşturacağım şeyi geri çağırabilirim. Genelde inputs kullanılıyor. Kullanmayabilirsiniz. Mesela inputs, ya bunları mesela bunu nereden görüyorum? Nereden biliyorum? Bakın, workflow call inputs. Ne diyor? Workflow kullandığında optional diyor. Inputs'u kullanabilirsin eğer bir şeyi çalıştırmak istiyorsan diyor. Bunu şu an hani öylesine yazıyorum. Buraya username'de type'ına string yazarsınız. İşte mesela default value'su da Ahmet olsun. Örnek veriyorum. Required kısmı var mesela. Buna false yazabilirsiniz. Yani zorunlu değil. Workflow dispatch vardı. Dispatch. Burada da aynı şeyi alabiliriz bence. Şunu yanlış yazmışım bu arada. Type'ı. Şunu da type yazalım. Ee, düşünüyorum. Type string yes. Evet. Şimdi bunlar ana şeyler. Buradaki eventler. Ona geldi event. Buradan eventlere bakacaksınız. Burada hangilerini kullanmak istiyorsanız. Mesela workflow run diye bir şey var. Workflow run'ları çalıştırmak için bunları kullanabilirsiniz. Schedule'lar vesaire vesaire. Buradan oluşturuyorsunuz. Biz şu an push'ta açtık. Yani herhangi bir commit gönderdiğimizde yapacağız. Pull request'te yaptık. Bunu tekrar çağıracağız veya manuel olarak bu pipeline'ı tıklayabileceğiz. Burada önemli olan kısmı şu: manuelde. Siz bunu eklediğinizde eğer herhangi bir ana branch haricinde çalış eklerseniz Bunun illaki ana branch'te olması lazım. Aksi takdirde çalışmayacaktır. Neyse, jobs kısmına geldik. Şimdi jobs'ta birden fazla job oluşturabilirsiniz ve her job farklı bir runner'da çalışacaktır normal şartlarda. Yani ben buraya job bir yazdığımda bu bir, bir tane job ve gördüğünüz gibi runs on geliyor. Veya şuraya syntax'e gelirseniz görürsünüz. Jobs'un içerisinde jobs I D var. Bu jobs I D dediğim daha deminki e, job bir yazdığım yer. Name kısmı varmış. Hemen yani job birin altına name yazıp job bir de yazabilirsiniz böyle job bir. Bu da bir seçenek. Sonra diyor ki runs on var, environment var, outputs var, env var. Yani burada bir sürü şey var. Bakın a map of variable demiş. Environment kısmında ise farklı secret key an- anlattığım environment kısmı var. Hani bu da environment aslında da hani variable olarak düşünün bunu. Output kısmı var. Sonrasında job I D'nin içerisinde steps kısmı var. Bakın steps'in içinde de I D var. Yani size bu, bu burayı okumayı öğretiyorum aslında. Ve needs kısmı var. Bakın bu da önemli. Bunu uygulayalım az sonra. Şimdi neyse, runs on'a geldik. Şimdi Ubuntu Latest diye GitHub'ın kendisine sunduğu bir runner ismi var. Yani ben onu kullanacağım için bunu yazdım. Şimdi buraya if condition da ekleyebilirsin. Ve burada if şurada yazıyordu gördüğünüz gibi. Bakın diyor ki şöyle şöyle bir şeyler var, değil mi? Bu çok güzel bir örnek oldu şu anda. Ben bunu kopyalıyorum. Bakın start with diyor. Ama şurada expression kısmı var. Bakın buraya girelim, tamam mı? Buraya giriyorsunuz. Diyor ki işte neler olabilir bunlar? Environment'lar ve operatörler diyor. Bunları kullanabilirsin diyor. Expression olarak diyor. Bu biraz okumanız lazım bunları. Ben bildiğim için hızlı geçiyorum. Buraya geldik. Copy paste ile yapıştırdım. Bakın starts with bu ünlem de negatif demek. Ben böyle bir şeyler istemiyorum. GitHub ref diyor. GitHub ref'in içerisinde şu, şunu eşitleyeceğim ben. Ve demek istiyorum ki şunu da siliyorum şu anda. Main olursa çalıştır bunu diyeceğim. Ama GitHub ref'in ne olduğunu bilmiyorum ben. Hemen bunu geliyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Bakın context'e geldi. GitHub ref'i verdi. Bakın diyor ki full name'i diyor. Push'ta olur diyor. İsmi bu şekilde geliyor. Ben bunu sevmiyorum. Ben feature branch gibi gelmesini istiyorum. Bakın o zaman diyor ki GitHub ref name'ini kullanman lazım diyor. Bakın burada GitHub head ref gibi alternatif şeyler var. Bakın ama bu GitHub head ref pull request'e geliyor. Onun için buradaki bu context'leri biraz biliyor olmanız lazım. Bakın burada da yine runner context'i vesaire var. İşte runner nokta name ile runner'ı çekebiliyorsunuz gibi. Need needs'te neleri çekebildiğinize dair. Bunlar context'ler yani. Bunları okuyabilirsiniz. Bakın mesela burada environment variable'ları nasıl çekiyorsunuz? Bunları gösteriyor. Bu da vars variables'lar nasıl çekiliyor. Neyse, biz şimdi dedik ki şu an bunu yaparken main branch olduğunda bunu çalıştır ve steps'e geldim. Step bir yazıyorum. Hemen P W D olsun mesela. Sonrasında ben aslında bir tane daha run çalıştırabilirim burada. Hemen şuraya girelim. Bakın.
Burada mıydı? Workflow steps'te miyiz? Bakalım. Evet, steps'e girdikten sonra bakın array ile birden fazla şey kullanabilirim. Şu şekilde çalışmaz ama ben gidip bunun burasına bir run yazarsam bu şekilde çalışır. Ama daha düzgün olması için genelde step iki yazarız ve bunu bu şekilde yazarız. Yani şu array oluşturuyoruz. Şuradaki asterisk işi, sonrasında da bunları kullanıyoruz biz. Mesela şurada gördüğünüz gibi shell de var. Yani giderseniz buraya. Neymiş bu? Steps'in içindeki array değil mi? Array'in içerisinde. Tamam, siz şunu şöyle de yapabilirsiniz yani. Shell beş de yazabilirsiniz. Bakın bu sefer diyorsunuz ki mesela beşte çalıştırsın bunu. Ayrıca şu işareti de öğrenmiştik. İşaret neydi? Birden fazla komut çalıştırmayı. Who am I yazdım mesela. Bunun dışında ne yapalım? Bir de L S yazalım sadece. Şimdi bu mesela birinci job'umuzdu. Burada önemli olan şey, şunu göstermek istiyorum. Burada yazmadığımız, atladığım environment variable'ları workflow anlamında tanımlamak için E N V yazmamız lazım. Bunu nereden görüyoruz? Geliyoruz buraya. Bakın E N V diye bir şey var. Tamam. Buna tıklayabilirsiniz nasıl olduğunu öğrenmek için. Diyor ki direkt isim soyisim yazabilirsin diyor. Hemen şöyle tanımlayacağım ben şimdi. Variable birim var biri. Sonrasında string olması için bu şekilde yazıyorum. Var bir yazıyorum. Hatta tek bir, e, hani biri Türkçe biri İngilizce gibi ilerleyelim. Bakın şimdi ben buraya echo, şimdi şunu göstermek için yapıyorum. Şimdi direkt copy paste ile ilerliyorum yazmamak için. Neydi? Environment'lar bu şekilde çağrılıyordu. Nereden öğrendik? Context'in içerisinde gördük. Context'te diyor ki env nokta diye çağırman lazım diyor. Context'i burada örnek vermiş. Hemen biz de devam ediyoruz. Neydi? İsmimiz var bir'di. Var bir olarak çağıracağım. Tamam. Gerisi önemsiz. Evet. Env var biri ben bu şekilde oluşturdum. Şimdi job birimiz bitti aslında. Hmm. Burada ben bir de şuradaki input'u ekleyeyim. Çünkü mesela bakın input push'ta pull'da yok aslında. Workflow call'larda var. Fakat bu input'u nasıl yazmam lazım? Yine aynı şekilde bunu diyorum. Bakın şimdi bunu da yine göstermek için inputs'a geliyorum. Bakın ne diyor? Inputs nokta name olarak çağırabilirsin diyor. Bakalım var mı hiç? Bakın inputs nokta build I D diye bir şey getirmiş. Build I D'ye bakıyorsunuz. Bakın inputs'un içerisinde build I D var. Buradan gelen şey. Yani burada öğretirken aynı zamanda nasıl bakmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum ki anlaşılır olsun. E N V'ydi, inputs'tu. Yani inputs olması lazım. Ne inputs'un ismi ne? Username. Tamam. Username. Bu da bu şekilde olsun. Şimdi job birden hemen bir tane daha oluşturayım ben. Job iki diye oluşturacağım bu sefer. İsimlerinin tabii ki ayrık olması lazım. Yoksa zaten çalışmaz. Burada if condition'ını kaldırıyorum. Burada bir şey vardı. Timeout minutes olarak. Bu da önemli bir şey. Bakın buraya geldik. Job'un içerisindeydi bu. Bakın environment concurrency apps timeout neredeydi? Timeout Timeout. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın e, Jobs'un içinde de var, Steps'in içinde de var. İkisine de tanımlayabiliyorsunuz yani. Ben şu an Job'un içerisine tanımladım. Timeout minutes mesela beş dakika. Hani ondan sonra fail etsin. Şimdi step bir, yine devam ediyoruz buradan. Burada size çok farklı bir şey göstermeyi düşünüyorum. Yine P W D kalsın, iki de kalsın. Hemen bunu kopyalayalım. Step üç yapalım bu sefer. Tabii şurası yanlış oldu. Ha, şöyle oldu. Bakın şimdi burada bu herhangi bir Ubuntu Latest'te çalışacak. Sonrasında bu da Ubuntu Latest'te çalışacak ve bunlar paralel olarak çalışacak. Yani birbirlerinden bağımsızlar. Şimdi ben burada step üçte şunu yapmak istiyorum. Siz herhangi bir işlem sonunda bunu yapabilirsiniz. Bir variable yaratıyorsunuzdur ve o variable'ı da başka bir step'te kullanmanız gerekiyordur. Örnek veriyorum, bir işlem yapabilirsiniz. Curl I P ile bir şeyler çekebilirsiniz vesaire. Şimdi echo'ya girdik mesela. <clears throat> Dediniz ki mesela var bir vardı. Var iki eşittir deg iki diye yazdım. Bunu tabii ki echo var iki eşittir deg iki yazarsanız bir anlamı olmaz, değil mi? Bunu e, şeye tanıtmak için GitHub'a dolar sign ile GitHub env yazıyorsunuz. Bunu yazdığınızda aslında artık bu bir variable atan, atanmış oluyor. Yani şuradaki gibi, bunu da göstereyim hemen yine. Bakın E N V'lere bakalım. Steps'in içerisinde environment tanımlayabiliyordunuz. Gördüğünüz gibi Steps'in içerisine. Hatta yapalım hemen şurada. Mesela Steps burası. Ve hemen E N V yazıyorum. E N V yazıyorum. Sonrasında var iki deg iki yapalım bunu. Var iki deg iki olsun. Bakın bu da var, var üç deg üç olsun. Pardon, deg üç olsun. Şimdi mesela ben bunu bastırmak istiyorsam yine buradan şunu alırım, şunu alırım. Şurası var iki yazarım. Pardon. E N V nokta var iki yazdığımızda şimdi ben deg ikiyi görürüm burada. Bunun dışında artık ben E N V var üç yazarsam bunu da görürüm. Bunu geçtim. Şimdi step dördü oluşturuyorum. Buradaki dikkat etmeniz lazım. Şu n step dört şöyle değiştiriyoruz. Bunu da sildim. Artık bu environment'a gittiği için ve aynı job'un içerisinde olduğu için bu artık ben bunu başka bir step'te de var üç olarak çağırabileceğim. Yani buradaki şeyi görebileceğim. Fakat fakat şimdi bu job iki idi. Tamam mı? Hemen yeni bir tane oluşturalım. Job üç oluşturuyorum şu an. Job üç şurada olacak. Evet. Evet. Job üç yapıyoruz. Bunun da ismi job üç oluyor. Bakın bu sefer needs ekleyeceğim buraya. Ve job iki yazacağım. Şurada job iki, job ikinin I D'si bu olduğu için job ikiye bunun ihtiyacı var diye. Şimdi Burada epey bir sileyim. Step birden devam edelim bence. Daha, böylesi daha güzel. Burada iki şey yapmak istiyorum. Birincisi job iki. Şimdi ben buradan şu şekilde bunu çağırırsam bu burada çalışmayacak. Neden? Çünkü bu bir job üç. Buradaki environment variable üç bunda kaldı. Bu şeyde kaldı. O yüzden çalışmıyor. Fakat biz şimdi başka bir job'dan başka bir job'a bir variable atamak istiyorsak o zaman output'ları kullanıyoruz. Onu da şöyle göstereceğim. Echo şimdi var dört eşittir deg dört diye bir şey tanımlıyorum. Burada GitHub environment eklemiştik gördüğünüz gibi. Burada da output'un GitHub out'unu kullanmanız lazım. Output'unu kullanmanız lazım. Şimdi bu durumda artık diyor ki bu siz bunu yaptığınızda GitHub output diye ben bir şey yarattım ve onu attım. Fakat bakın job üçe giderseniz, bakın şimdi şuraya job sekmesine, burada output diye bir şey var. Bakın diyor ki başka bir job'la başka bir şeyi çağırmanız gerekiyorsa diyor bunu kullanmanız lazım diyor. Bakın burada job bir diye bir şey oluşturmuş. Output'u az sonra yapacağım. Output diye bir şey oluşturmuş. Şuraya atmış. Daha sonrasında job ikide bu output'ları çağırmış. Bu şekilde çağırmış. Başka şekilde de çağrılır. Ben hemen onu göstereyim. Şimdi ne yaptık? Buraya output attık değil mi? Şurada yani job I D'nin içerisinde output diye bir şey var. Output. Bunu attık. Tamam. Neydi bu? Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela ben var beş yazayım. Hani düzgün gidelim diye. Şimdi benim şu GitHub output'unu almam lazım. Nasıl alabilirim? Şu bir I D, tamam mı? Ve GitHub Actions'da şu step'i alabilmesi için step iki diye mesela bir I D atamanız lazım. Veya mesela step iki var dört diye bir şey. Yani ne isterseniz yazın. Fark etmez. Ben sadece nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Şu anda niye çalışmıyor? Ha, şunu yazmayı unutmuşuz. Steps var dört diye bir şey var. Bakın şimdi burada var beşe ben diyeceğim ki steps var dört nokta ama tabii ki şu şekilde kullanmam lazım. Bakın burada vardı zaten. Yani yeniden keşfetmiyorum dünyayı. Burada yazmış zaten nasıl yazman gerektiğini. Steps diye yazmış bakın. Niye? Onu çağıracağım çünkü. Evet, buradayız değil mi? Şuradan copy paste yapmıştık. Evet. Şimdi neyin içerisinde? Hangi I D'nin? Steps'in içerisinde. Steps'in içerisinde otuz tane step olabilirdi. Hangi step? Buradaki step. Daha sonrasında ne? Daha sonrasında output ismi. Output ne? Mesela birden fazla olabilirdi bu. Mesela şöyle bir şey de olabilirdi. Bakın bunu da yapayım. Var beş var mı hiç? Var beş, deg beş mesela. Böyle olursa var dört olması lazım bunun. İşte mesela burada var beş demiştik. Buraya da var dört yazayım. Aynısını bunu böyle yaparsak mesela variable beşi de mesela steps var dört. Çünkü bu steps I D'miz, yani şurada yazdığımız değer, onun için bunu değiştiremem. Output'u da var beş. Şimdi bunu böyle yapınca Ben artık bu output'u job dörtte kullanabiliyor hale geliyorum. Evet, job dörde geldik mesela. Burada bir needs'imiz gerekir. Çünkü bunu bilmeden alamazsınız. Output'a gerek yok artık. Step biri de direkt şey yazacağım. Şurada yazacağım. Echo. Şimdi bunu nasıl çağırırız? Olay bu. Şimdi ne yaptık biz? Genelde şunu kullanıyordum. Hadi bunu alayım. Şu köşeli parantezleri yapmamak için kullanıyorum bunu. Lazım bize? Needs lazım. Neden? E çünkü bu şurada oluştu. Burada oluştuğu için benim önce needs'le bunu çağırmam lazım. Ne lazım needs'te? Job üç lazım. Şuradaki job üç lazım bana. Job üç yazıyorum. Sonra ne lazım? Sonra aslında bana outputs lazım. Okey. Sonra outputs yazıyorum. Sonra ne lazım? Var dört lazım. Var dört yazıyorum. İşte bu şu an şuradaki deg dördü basacak bize. Aynı şeyi R beş olarak da yazarsam böyle olur. Şimdi bunun önemli olan kısmı şu arkadaşlar. Bunlar farklı farklı makinalarda çalışıyor. Farklı farklı makinalarda çalıştığı için siz bu variable'ları birbirine atamazsınız normal şartlarda. Output'la ilerlemeniz lazım. Bunun da olayı şu, bu output'ların. Siz bunu böyle yaptığınız zaman birden fazla böyle workflow'unuz olup iç içe nested denilen workflow'lar varsa bu şekilde bu environment'ı, variable'ı çekmeyi öğreneceksiniz. E, temelde bence en önemli şey bu GitHub environment'ını öğrenmek ve buradaki GitHub output'unu öğrenmek. Bunları nasıl çağıracağınızı bu placeholder'la öğrenmek. Buradaki şeyleri bence çok kolay öğrenebilirsiniz. Burada job I D'den sonra nelerin olduğunu, steps'in içinde nelerin olduğunu, e, buradaki syntax'lara bakarak anlayabilirsiniz. Continue on error diyor. E, on error diyor. Mesela siz buraya, basit bir şey bu da. Bunu da anlatayım. Bakın, continue on error job I D'de varmış. Steps'te de olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Yani şurada da var. Bakın, continue on error. Ee, bu neredeymiş? Onu copy paste ile düzgün alayım diye uğraşıyorum. Ee, step iki olsun. Continue on error true diyelim. Değil mi? Buydu. Continue on error, evet. Mesela run demiş ya burada. Mesela A S D diye bir komut çalıştırdığını düşün. Normalde bunu hani Ubuntu'da fail olması lazım. Ama continue error diyerek siz bunu hani fail etse de devam et gibi e, ilerletebilirsiniz. Veya mesela if always'ler falan var. Yani burada kullanabileceğiniz bakın, if condition'ları var. Expression'larda yazıyordu sanırım. Bakalım şurada var mı? Evet, bakın burada if success durumu, if always durumu, if cancel durumu gibi <clears throat> şeyler var. Yani bunları biraz kurcalayabilirsiniz. Biz bunu şimdi şeyimize, workflow'umuza GitHub Actions Code'a geldik. GitHub nokta yaml diye bir şey atıyorum. GitHub bir yaml diye. Bunu attım. Bakın, bakıyoruz şöyle bir pull request Pull request yazıyor. Evet, bakın hemen did you mean pull request olarak düzeltelim. Ee, şu Ahmet'i kullanmış mıydık? Aynen. Input'ta aynen buradaymış. Tamam. Şimdi mesela commit change ile GitHub bir diye bir şey oluşturduk. Şimdi mesela push'lar vardı. Bakın üç tane şey oluşturdu. Push, push, push diye. Yani şu multiple events'ten geliyor. Şu olması lazım benim workflow. Yani video iki yazıyor. Bu mesela. Bakın job birde herhangi bir bağlantı yok. Girdik buraya. P W D'yi gördük. Bakın var bir D, D, D bir şuradan geliyor. Buradaki değer. Ne yapmışız? Echo var bir diye bir şey çalıştırmaya çalışmışız. Bakın whoami'yi basmış runner olarak. L S'te hiçbir şey olmadığı için hiçbir şeyi basmamış. Echo nokta var'dan bir şey çıkmamış. Echo slash dolardan var birden deg biri çağırmış. Echo deg birden, daha doğrusu echo var birden yine deg biri basmış. Sonrasında da input username var. Ama input belirtmediğimiz için şu an burası mesela boş. Job ikiye geliyorsunuz mesela. Job ikide ne yapmışız? Yine echo var bir varmış. Bu birincisi aynısı herhalde. Step birde sadece P W D var. Step ikide aynısı. Step üçe geliyorsunuz. Bakın ne yapmışız? Step üçe geliyorum. Var iki diye bir değerimiz var. Evet. Burada bir environment variable atıyoruz. Var ikiyi atıyoruz. Var iki burada zaten deg iki diye. Bakın var üç diye bir şey atıyoruz. Var üç gelmiyor. Niye? Çünkü bunun şurada gelmesi lazım. Çünkü aynı step içerisinde olmaz. Baktığınız gibi gördünüz mü? Deg üç tarafında gelmiş. Ama aynı şeyi buraya yazdığımda gelmemiş. Neden? Çünkü bu tek bir step. Daha environment'ı atayamamış burada. Evet, devam ediyoruz. Job üçe geliyoruz. Job üçte ne yapıyoruz? Job üçte output atama işimiz var. Güzel. Aslında hiçbir şey yok. Sadece bunun çalışmadığını göreceğiz. Step birde var üçün. Neden? Dediğim gibi iki farklı job. O yüzden buradaki variable'ı anlamıyor, bilmiyor. E, atamıyorsunuz, atı, atayamıyorsunuz. Step ikide run değerleri var ama bunları zaten göremiyoruz biz çünkü bir şey basmadık. Farklı bir job dörde geldik. Bu job dörde geldiğimizde de neydi? Bu deg dört ve deg beşi basması lazım şurada. Bakın deg dört ve deg beşi basmış. Bunun haricinde step iki, bakın aslında böyle bir şey command not found diye fail döndü ama yeşil döndü. Neden yeşil döndü? Çünkü continue on error diye seçeneğimizi aktifledik. Şimdi şuradan video ikiye geldiğimiz zaman workflow dispatch'i de açmıştık gördüğünüz gibi. Burada bir username istiyordu bizde. Burası şurası. Bakın workflow dispatch aynen. Input istiyorum. Input'un ismi username. Username buradan geliyor. Ve default'ta da Ahmet yazdığım için Ahmet olarak yazmışım buraya. Burada da farklı branchleriniz olsaydı bunlar da farklı branch olarak görünürdü. Şimdi run workflow dedim ben. Burada tek farkı şu an bu job birin içerisinde input username yazmıştık. Artık bunun görünüyor olması lazım. O da step ikide görünüyor. Gördüğünüz gibi Ahmet değerini getirmiş. Bunun haricinde arkadaşlar daha önce söylediğim gibi buraya mesela secrets and variables kısmına siz mesela repository secret diye environment'ı yazmayalım. Direkt new repository secret e, Password yazalım mesela. Bunu bu şekilde yazıp mesela bunu alabilirsiniz. Nasıl alacaksınız bunu da? Yani echo basmaz tabii ki secret'ı da asterisk olarak gösterir. Ama bunun olayı da secrets yazıp daha sonrasında secret name'ini buraya yazmanız. Veya aynı şeyi variables kısmında da yapabilirsiniz. Variable'la new repository variable diyorum. Var yazıyorum. Var yedi olsun artık. Arasın bu da dec yedi olsun. Variable'la secret'ın farkı nedir? Variable ile secret'ın secret'ın farkı, secret'lar asterisk olarak bir kere girildikten sonra bir daha görünmez. Variables'ların değerlerini görebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da bunu kullanmak istiyorsanız echo yazıyorsunuz. Buradaki şey vars oluyor. Bakın environment'lar şunlar env. Buradaki GitHub'da atadığınız şeyler vars oluyor. Sonrasında var yedi ise var yedi yazıyorsunuz. Bu şekilde de yaparsanız hem secret'ı hem variable'ı görebilirsiniz. Temel mantığı bu. Burada işte workflow call gibi daha kompleks şeyler var. Belki bu videoya çok istek gelirse daha kompleks bir şey yapabiliriz ama önemli olan şeyler işte job, birden fazla job var. İşte jobların içerisinde hangi seçeneklerin olduğunu bilmeniz lazım. Steps'in içerisinde array'ler var. Array'lerin içinde neler var? Environment'lar nasıl kullanılır? Inputs'lar nasıl kullanılır? Normal variable ve secret'lar nasıl kullanılır? Bir yerden output oluşturduğumda bunu nasıl çekerim? Sonrasında bu çektiğim şeyi nasıl başka bir e, job'da alırım gibi şeyleri anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer konu hakkında bir yorumunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin ki bir sonraki videoda daha iyisi gelebilsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.